Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Ne
İnternet açık. Arkadaşlar
Ben
Budanlara da tıklıyorum.
kendi alıyor da şey
İyi bin kalacak.
ortak.
Sakal çıktı bir koşuyor.
Ama hayır. Sonuçta ben böyle
Teşekkür ettim.
sen biraz daha para yatırmak zorundasın. Yoksa senin kağıtların değeri düşüyor.
Teşekkür ettim.
Hop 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 hop. Arkadaşlar giriyoruz.
Yani
Boşuna.
Anne, anne, anne.
kendini niye zorluyorsun mesela? Evet.
Sen dur geliyorum.
Faizli para çekiyoruz ama iş yerinde.
Evet arkadaşlar.
Niye alıyor?
Ya, ha.
Ha, bu haram.
Aradaki fark o. Şimdi ben
Kumara alıyor, kumara.
Ha.
4 ya da yani.
birazdan iki fazla iş yaparım, ben öderim. Benim işim o çünkü.
Öderim diye güveniyorsun.
Aynen.
Kumar alıyor.
Allah'a emanet.
Ama
Geçen ne oldu biliyor musun Salih?
Gel sen bana.
Araba almaya gittik bana.
Bana gel. Onu bırak. Sen seni
Ulan değil. Bu Trabzon düşmeseydi kurban alacaktım ama diyor.
Otur. Annen, anneannesi ver onu.
Dedim sen
düştü kurban da almıyor dedim.
Taktik arkadaşlar.
dedim o dedim bir kere yanlış konuştun Vedat abi.
Ya hiç inancı yok canım öyle şeyler hiç inancı yok.
He.
Evet, şimdi bu reklamı izleyip bana Mega'dan karakter gelecek.
Allah'a emanet. Ya Rabbi inansızlık olmaz.
Taktik bu
Bana şekerli şey
Ya işte
arkadaşlar.
istediğine.
çukur biraz dik kafalı biliyorsun.
Büyük Evet.
Yarım
4 tane küçük kutu.
Bir tane bir tane.
Bir tane mega kutu ve oradan bir
O yarım bardak bir fırça içiyor da ondan.
Evet.
tane daha reklamlı. Ve oradan bir tane daha büyük mega kutu
Tatlı tatlı yemiştir.
Evet.
Anlamadım.
ve 5 yazma taktiği yaptım.
Ha, evet evet.
Söyle. Of benim
Hayır.
Niye aç dedesi?
kızıma. Niye mi açıyor?
Anne.
Tamam.
Önce öptürüyor, ondan sonra.
Açık zaten kuzum.
Babası da.
Ama siliyor da sonra öpülen yere.
Yani
İnşallah öyle torunları olur bari.
Ha?
Yok.
yani size geleceğiz Salih.
<laughs>
Yani akşam size kadınlar Ama
Masa var mı masa?
Yok, bize yok.
kadınlar, erkekler.
Masa var mı?
10 bin lira verdim masa aldım bir adamı hasta etme.
Aa. <laughs>
Baba size yok ama sadece bir.
10 bin lira mı tuttu oğlum? Hı?
Ya sadece o değil. Bir şeyler var.
Ha, sehpa şurada.
Salih bizi çağırmıyor mu?
Halısı malısı sehpa.
Hayır, siz yok.
Hayda.
Siz başka zaman.
Erkekler yok. Yaşlılar yok.
Ha, bizde mi yok?
Yok.
Ha.
Siz de varsınız, onlar da hediye aldılar.
Ya. Nasıl yapacaksınız o zaman?
Ya ben de varım ya şeyde.
Ha öyle mi? Sen de mi varsın?
Seni istemiyor abla bak görüyor musun?
Hediye paketinde o da var.
İstemesin, ben de yalnız giderim.
Nereye be? Bize.
Benim babam bir şey anlattı. Ben işte seni arıyorum, hiç yok telefonumda, tam yere verdi.
Ha.
Ha.
Niye aramamışsın?
Sen de aramıyorsun.
Ben aramıyorum, işim var.
Ben de o aramayla ilgili bir hikaye anlattım.
Kart oynuyorum.
Mustafa şimdi her gün kaç kere arıyor? Evde hiç aramaz.
Arkadaşlar bakın sonra çıktı.
Bir arıyordu.
İşte onlar arıyorsun da.
Bu çıktı ve bu
Bir de beraber gidiyoruz çoğu zaman.
Karının biri oğlunu aramış, bir küçük.
çıktı. Şimdi Birazcık.
Çocuk açıyor telefonu, anne hayırdır ne oldu diyor.
Videoyu durdurdum az önce.
Hiç diyor, sesini duymak için aradım. Anne diyor saat gecenin 3'ü diyor.
Az önce çıktılar.
Ondan rahatsız mı ettim diyor.
Ve videoda onları küçülttü.
Rahatsız ettim tabii diyor. Bu saatte aranır mı diyor falan.
Arkadaşlar karakter çıkar.
26 sene evvel aynı gün diyor bu saatte sen de beni rahatsız
Şunları bir açayım. Hemen geldim.
Ha, doğum günüme.
etmiştin diyor. Doğum günün kutlu olsun diyor. Sonra ara, sen beni bu saatte rahatsız ettin ben de seni diyeyim.
Evet arkadaşlar, Barley çıktı.
İntikam mı alıyorsun lan? Başka zaman ara kutla. Veyahut da sesini duy.
Şöyle. Sonra El Primo ve Rosa ve Poco kaldı.
Çay içiyor musun?
Yoksa.
Diğer sadece Barley var. Barley'i çıkartabildik enderlerden.
Bak makineye koyaydın şey.
Neyse.
Ha?
Ben şu iki tane açayım
Ben üstüne koydum sen onu.
Ne yaptın sen?
geleceğim.
Tarafa.
Ha, nasıl
Şey,
Evet arkadaşlar, tamamdır, bu
yaptın?
Kablo aldım da.
bitti.
Ha, hallettin mi?
annem at iki tane.
Kablo aldım da oradan öylesine geçirdim.
Barley, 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 Barley.
Yok.
Gelmedi daha.
Barley nerede?
Gelip de götürdü.
Barley, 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 Barley.
Yavuz. O boyadan az getirsin de şu kapı üstlerine sürelim.
Şey ama bizimki çok boyası.
Sizin boyadan az alalım da.
Arkadaşlar geri döndüm ben. Ve şarjım 15 kaldı arkadaşlar. Videoyu yarım kesmek zorunda kalacağım.
Kızım yedi mi yumurtasını?
Neyse arkadaşlar, bu ne bilmiyorum artık. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizim mobilyacı Mehmet'in yeri tam neredeydi?
Hepinizi çok seviyorum. Sakın dışarı çıkmayın. Ve kanala abone olup like atarsanız çok
Biliyor musun?
Yaptı dolap size.
sevinirim. Bay bay.
Daha getirmedi.